Hepiniz yepyeni bir yolculuğa hoş geldiniz. Bugün sizlerle 1919'dan 2047'ye kadar uzanan bir serüveni anlatacağız. Karşınızda Crysis. Bölüm 1. Her şeyin başladığı yer. Yıl Ağustos 1919. Rusya'da meydana gelen Tunguska felaketinin üzerinden 11 yıl geçti. Patlamanın bölgedeki etkileri azaldıktan sonra bölgeye inceleme ve araştırma için iki bilim insanı geldi. İsimleri Jacob Hargreave ve Carl Rush'tı. Bölgeyi incelerken çok ilginç bir şey keşfettiler. 1908 yılında olan patlamanın nedeni gökten düşen bir meteor olarak düşünülüyordu. Ancak Hargreave ve Rush'ın çalışmalarından sonra patlamanın nedeninin sadece bir meteor olmadığı fark edildi. Bunun nedeni patlama noktasında buldukları dünyada milyonlarca yıldır uykuda bulunan bir uzaylı gemisiydi. Bölgede olağanüstü gizlilikte çalışmalar yürüten Hargreave ve Rush buradaki çalıntı bilgilerle bir teknoloji şirketi kurdular ve bu şirketin adı Hargreave Rush Biyoteknoloji idi. Bölüm 2. Kim bu Sefler? Sefalopodların kısaltması olan Sef, yaklaşık 65 milyon yıl önce dünyaya gelen ve teknolojik olarak çok gelişmiş bir ırktır. İnsanlara veya bilinç sahibi olan diğer varlıklara düşmandırlar ve bu canlılara karşı adeta bir yok etme savaşı sürdürürler. Bunu dünyanın çevresinin bozulmasını önlemek için yaptıkları da söylenmektedir. Sefler dünyadan yaklaşık 3 milyon ışık yılı uzakta üçgen galaksi olarak da bilinen Messier 33 galaksisinden gelmişti. Bilinen olaylardan önceki en son etkinlikleri ise 2 milyon yıl önce gerçekleşmişti. Ta ki 1919 yılında Hargreave'in Sefleri uykusundan uyandırmasına kadar. Ancak bu uyanma küçük çaplıydı ve sadece ufak bir muhafız koloni uyandı ve etkisiz hale getirilip Hargreave'in bilimsel araştırmaları için kullanıldılar. Bu arada Seflerin en az 65 milyon yıldır dünyaya bir ekosistemin temellerini ektikleri de düşünülüyor. Daha iyi anlatmak gerekirse Sefleri bir tür çiftçi olarak düşünebiliriz. Tıpkı hasat mevsimi geldiğinde çiftçinin mahsulünü hasat ettiği gibi Sefler de hasat mevsimi geldiğinde dünya üzerindeki mahsulleri, yani proteinler ve organizmaları, hatta yeryüzündeki teknolojiyi dünyaya tekrar adapte olmak için hasat ediyorlar. Hargreave ikinci oyunda bunu şöyle açıklıyor. Dünyadaki Sefler bir bahçeye bakan, onu besleyen ve üzerindeki yaşamın evrimini gözlemleyen bahçıvanlardır. Onların insanlıkla mücadelesi tıpkı bir bahçıvanın yabani otları biçmeye çalışması veya bir ev sahibinin evinde böcek bulması gibidir. Ki bu yüzden insanlar Sefleri bayağı kızdırmış durumdadır. Sefler en az 65 milyon yıldır dünyadalar ve görevleri periyodik olarak uyanarak türlerin evrimini incelemekti. İnsanlık yaşamı boyunca hiç kendilerini göstermemişlerdi. Hargreave ve Rush'ın Tunguska'daki tesislerinden birinde feci bir patlama meydana getirdiklerinde bile uyanmadılar. Ta ki 2020'de Amerika ve Kuzey Kore'nin Lingshan adalarının altındaki başka bir tesisi kurcalayana kadar. Meraklı insanların hevesleri sayesinde nihayet Sefler uyanmıştı ve ilk aşamaya geçmişlerdi. Eğer bu aşamaları anlatacak olursak ilk aşama şudur. İnsanların yarattığı yeni dünyaya adapte olmadan önceki ilk Sef kolonizasyon aşamasıdır. Yani daha çok Sef üretmek için dünyadan yeterince enerjiyi toplamaya çalışırlar ve enerji için büyük ölçüde ana gemiye güvenirler. Bu sırada teknoorganik birimler merkezi bir zeka olan Alfa Sef'i yaratmak ve her türden enerjiyi toplamak için dağılırlar. Alfa Sef'i aslında bir kraliçe arı olarak da düşünebiliriz. Bu birlikler üslerini inşa ederken diğer savaşçı birlikler de güvenliği sağlamakla sorumludur ve karşılarına hangi güç çıkarsa çıksın yok etmekle yükümlüdürler. Aşama 2. Sefler bütün enerjiyi topladığında artık enerji için ana gemiye bağlı değillerdir ve dünyanın kontrolünü ele geçirmek için dört bir yana dağılırlar. Bunun ardından yeni dünyaya adaptasyonları tamamlanır ve tüm güçleriyle saldırırlar. Bunu ikinci oyunda net bir şekilde görmekteyiz. Aşama 3. Sefler eğer dünya üzerinde yoğun bir direnişle karşılaşırlarsa muazzam enerji kaynaklarını kullanarak gezegenin yörüngesinde bir solucan deliği açarlar. Bu solucan deliği Sef'in M33 galaksisindeki ana vatanına bağlıdır ve oradan yollarına çıkan her şeyi kolaylıkla yerle bir edebilen dünyadaki Seflerden kat ve kat daha güçlü Sefler dünyaya gelmek için bu geçidi kullanırlar ve eğer bu aşama başarılı olursa gezegen üzerinde hiçbir yaşam formunun yaşaması mümkün değildir. Yani yörüngesel yok oluş. Bölüm 3. Nano giysi. Nano giysiler, bir diğer adıyla nano kas giysileri, aslen uykuda olan Sef tehdidine karşı koymak ve insanoğlu ile Sef arasındaki teknolojik farkı kapatmak için tasarlanmış güçlü, son derece çok yönlü taktik savaş zırhı setidir. Yakalanan Sef teknolojisinden tersine mühendislikle üretilen giysinin Cryfibril adı verilen, hani şu bildiğimiz altıgen formda olan kas lifleri çeşitli amaçlar, yani sertleşme, kas büyütme ve kamuflaj için programlanabilir ve bu da operatörün insanüstü beceriler sergilemesine izin vererek büyük ölçüde geliştirilmiş dövüş ve fiziksel performansı sağlar. Nano giysinin 1.0 ve 2.0 olarak iki sürümü vardır ve tüm nano giysiler simbiyotiktirler. Yani iki organizmanın birbiriyle yardımlaşarak gelişmeleridir. Bu da nano giysiyi kullanıcıyla fiziksel olarak birleşen bir tür ikinci deri haline getirir. Zamanla giysi ikinci sürümle birlikte kullanıcının beyniyle doğrudan arayüz oluşturur. Bu kullanıcının giysinin işlemlerini kendi beyninin bir parçası gibi kullanmasına izin verir ve hatta bir insanın bilincini bile kopyalayabilir. Simbiyoz bittiğinde giyen kişi artık kıyafeti giymiyor gibi görünür. Ancak giysinin tüm işlevlerine erişebilir ve nihayet insan ötesi savaşçı olurlar. Bölüm 4. Amerikan Delta Kuvvetleri. 2020 yılında Kuzey Kore Halk Ordusu'nun Lingshan Adası'na gizli bir kazı çalışması yaptığını ve Amerikalı bilim insanlarını kaçırdığını öğrenen Pentagon, başkanın emriyle 15 kişilik 3 adet tim kurdu ve bu askerler Hargreave'in yüksek teknolojili nano giysisiyle donatıldılar. Bu timler sırasıyla Hawk, Eagle ve Raptor takımıydı. Bu üç takımdan Raptor ekibi adaya gizlice sızması ve istihbarat edinmesi için bir kargo uçağıyla adaya gönderildiler. Her ne kadar hükümet rehine krizini araştırmak için bu askerleri göndermiş olsa da Hargreave'in niyeti başkaydı. Giysiler uzaylı teknolojisiyle yapılmıştı ve az önce anlattığım gibi simbiyotikti. İnsan vücuduyla birebir iletişim kurabiliyordu. Peki ya uzaylılarla etkileşime geçerse o zaman ne olurdu? Hargreave'in merak ettiği şey de buydu. Ekibin başında binbaşı Lawrence Barnes, namı diğer Prophet vardı. Ancak Hargreave ona her şeyi anlatmamıştı. Sadece ondan numuneler getirmesini veya orada gördüklerini anlatmasını istemişti. Ama diğer hiç kimsenin bundan haberi yoktu. Prophet'ın geçmişine gelecek olursak, gerçek ismi Lawrence Barnes. Terör olaylarının zirvede olduğu bir dönemde çöl fırtınası ve sonsuz özgürlük operasyonlarında görev almış tecrübeli bir askerdi. CIA destekli bir uyuşturucu baskınına katıldı. Orada masumların ölümüne öfkelenen Barnes, CIA amirlerini kan gövdeyi götürürcesine döverek hastanelik etti. Üstleri tarafından azarlandığında onlara da saldırdı. Leavenworth Federal Hapishanesi'ne konulacağını tahmin ettiği için bunu gerçekten hak etmesi gerektiğini düşündü ve odadaki herkesi öldüresiye dövdü. Maksimum güvenlikli hapishanede bir gün kendisine bir posta gönderildi. Gönderen Jacob Hargreave'di. İçinde bazı belgeler vardı. Hargreave bir anlaşma istiyordu. Barnes'ın özgürlüğüne karşılık bir iyilik yapması gerekiyordu. Bu iyilik nano giysiyi ilk deneyen kişi olmaktı. Bölüm 5. Raptor ekibi. Raptor timi toplamda 5 kişiden oluşuyordu. Bunlar Prophet, Psycho, Aztec, Jester ve Nomad. Prophet'ı zaten anlattık ve anlatmaya devam edeceğiz ama diğer takım üyelerine kısaca değinelim. Çavuş Michael Sykes, namı diğer Psycho, eski bir İngiliz özel hava hizmetleri yani SAS askeridir. Ekibin Prophet ve Nomad'den sonraki 3. rütbeli üyesidir. Geçmişiyle ilgili çok fazla bir bilgi yok ancak SAS askeri olarak görev yaparken nano giysi programı için seçildiği bilinmektedir. Ekibin bir diğer üyesi Harold Cartes, namı diğer Aztec. Kendisi Latin Amerika kökenlidir. Ancak bunun dışında hakkında maalesef hiçbir bilgi bulunmuyor. Ekibin bir diğer üyesi Martin Hawker, kod adı Jester. Kendisini esprileriyle ve ironileriyle tanıyoruz.
Adamlar tekneyi park ederken biraz zorlanmış galiba.
Nomad veya Psycho ile aynı disiplini ve kararlılığı taşımasa da Jester emirleri yerine getiren ve onları sorgulamayan bir askerdir. Ekibin son üyesi ilk oyununda ana kahramanı olan Teğmen Jake Dune, kod adı Nomad. Ekibin en genç üyesi, atletik ve kaslı bir Amerikalı olarak tanımlanıyor. Nomad, Raptor ekibi için her zaman çok iyi bir askerdi. Ancak ilk tercih o değildi. Crysis Warhead'den tanıdığımız Sean O'Neill'ın Raptor ekibinde olması gerekiyordu. Ancak özel kuvvetler eğitim Tatbikatında olan bir olay onun mavi kod alarm uyarısına doğru şekilde yanıt veremediğini gösterdi. Bu sebepten O'Neill Raptor ekibinden çıkarıldı ve yerine Nomad getirildi. Nomad oyun boyunca açık sözlü, itaatkar ve sessiz, emirleri sorgulamayan, hedefleri eksiksiz ve sofistike bir profesyonellikle takip eden bir askerdir. Nadiren konuşur ve yaptığı şakalar ve yorumlar onun karanlık mizah tarzından gelir. Nomad hedefleri konusunda duygularının fikrini değiştirmesine izin vermez, katı bir disiplin anlayışıyla onları takip eder. Relic görevi esnasında Prophet'ın kaçırıldığını gördüğünde binbaşı Strickland Nomad'in adayı terk etmesini önermesine rağmen görevine devam etmek istedi ve bunu başardı. Nomad'in basit tabancalardan tüfeklere, roket atarlara, hatta Gauss tüfeğine kadar tüm silahlar hakkında kapsamlı bir bilgiye sahip olduğu görülüyor. Hatta yükseliş bölümünde Nomad pilotu vurulan bir VTOL'ü bilgisi olmamasına rağmen uçurmayı ve hedefine ulaştırmayı başarmıştır. Evet dostlar, Crysis serisini anlattığımız serinin ilk videosunun sonuna geldik. Videonun devamı yayınlandığında bildirim almak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, oyunsuz kalmayın.